Merhabalar arkadaşlar.
Nereye geldik? Arkadaşlar sessiz olun. Banu Alya duymasın. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün Banu Alya'nın doğum günü için hazırlık yapmaya geldik.
Evet, nereye geldik?
Mutlu Parti evine geldik arkadaşlar.
Parti evine geldik arkadaşlar. Çok güzel şeyler alacağız. Burada çok güzel şeyler var. Gelin içeri bakalım.
Evet bakalım arkadaşlar, biz öncesinde bir içeri baktık, bayıldık. O yüzden de buraya gelmeye karar verdik. Aç bakalım anneciğim kapıyı. Çok güzel şapkalar, oyuncaklar arkadaşlar, doğum gününe ait her şey var burada. Gökhan baksana, saçlar içinde şeyler varmış.
Aa, şöyle bir şey de alalım mı? Baksana.
Ay çok güzel.
Çok güzel duvar asmalı.
Lollü de çok güzelmiş.
Anne baksana
Evet, bu güzel.
Frozenli de güzel.
lavabo.
Labubuları da buraya dizmişler dikkat çekmek için, çok güzel olmuş.
Şimdi ne alalım? Nereden başlayalım? Buradan başlayalım mı?
Başlayalım hadi. Bak şurada şapkalar falan.
Arabamız var.
Aa Gökhan ne kadar güzel şapka. Şu şapkalardan birini bir takın kafanıza ya.
Anne ben şunu takayım mı?
Tak bakayım Bahar. Bahar anneciğim.
Sen o şapkayla alışverişini yap gel.
<laughs> Örümcekli. <laughs> Bahar çok güzel oldun.
Şimdi konsept ne olsun sence?
Bak deniz kızı var.
Ha, burada güzel şeyler var.
O deniz kızı olsun.
Astronotlu var.
Aa, safari var. Bu neymiş? Masa örtüsü diyor.
Aa safarili. Bence şöyle yapalım. Banu Alya'ya uygun bir elbise. Ona uygun da böyle parti süslemeleri yapalım.
Olur olur ama hangisi uygun? Ha, burada bir şey var.
Aa unicorn çok güzel. Baksana iyi ki doğdun yazısı unicorn da burada da varmış Gökhan, çok güzel.
Bakayım bakayım aşkım.
Unicorn.
İyi ki doğdun yazısı. Nasıl bir şey bu?
Ay. Bu ne? Bir dakika bir bakalım.
Anne arkasında şöyle bir
Şöyle herhalde.
Paneset diyor.
şeyler var.
Bir dakika, arkasındakiler yazıyor. Bir adet 40 santim ayaklı kişi özel. Hep panolu falan almıştık ya daha önce.
Ha, tam bunu alalım. Bu güzel.
O, tamam bunu alalım. Bu neydi?
Anne hadi.
Şu neydi?
Anne bir doğum gününde.
Bu masa örtüsü unicornlu.
Tamam onu da alıyoruz masamın üstüne.
Anne hani şey vardı ya, siz bize almıştınız böyle pullu pullu. Şunlar gibi, gel anne.
Ha şey diyorsun anneciğim, anladım. Ah.
Masa altında şöyle şöyle almıştınız.
Masa örtüsü, ha, ondan da alırız.
Bu nasıl acaba?
Ha, bunda tabii evet şöyle üçgen.
Bu ne? Bayrak olan değil mi?
Evet evet bayrak olan o.
Unicornlu mu yaptıracağız?
Evet anneciğim unicorn'u daha güzel olmaz mı?
Bak ne oldu şimdi burası?
Çok güzel. Bardak da alalım unicorn'u.
Bir şey söyleyeceğim. Şu iyi ki doğdun yazıyor ama.
Evet.
Ha, burada da şu unicornlu iyi ki doğdun var. Hangisini alalım? İkisinden birini alalım bence. Bu duvara asmalı iyi ki doğdun.
Bilmiyorum ki.
Anne.
O panosu falan varmış onun.
Anne şu Barbie'ye
Bence bunu alalım değil mi? Bu güzel.
Evet o daha güzel bence.
bak.
Tamam.
Ama anneciğim bugünkü konseptimiz Barbie değil. Sen Barbie istiyorsan Barbie yazabilirsin.
Banu Alya var ya, şaşıracak. Hiç haberi yok. Okulda arkadaşlar şimdi o.
Evet. Bahar bizimle birlikteydi. Bahar'ın bir kontrolü vardı arkadaşlar.
Evet.
Onun için biz buraya geldik.
Başka bardak alacaksınız mı?
Evet.
Evet unicornlu bardaklardan alalım.
Yok almayacağız onu.
Ay çok güzelmiş. Bardakların güzelliğine bak ya.
Oo, kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Yeter.
Bize yeter zaten aynen.
Yeter. Fazla bile.
Tabağından da alalım mı?
Olur.
Baksanıza şu değil mi tabağı da unicorn?
Yok, o değil, o değil.
Bu değil mi ya?
O değil, o gökkuşağı.
Şurada var bir tane.
Ay o daha güzelmiş ya.
Daha yok, başka yok mu içinde? Ay içinde var.
Bayıldım bayıldım ya. Bir de bana şöyle doğum günü yapın ya. Hep çocuklarına yapıyorsun Gökhan, hiç bana yapmıyorsun.
Sanki bana çok yapıyorsun sen de.
Tamam sana da yapacağım.
Benim doğum günümü hatırlamıyorsunuz bile.
Bir dakika tamam o zaman şöyle yapıyoruz, bana bak. İlk ben senin doğum gününü kutlayacağım. Senin doğum günün benden önce olduğu için. Sonra da sen benim doğum günümü yapıyorsun, tamam mı?
Olur, tamam.
Tamam hadi bakalım.
Anne.
Şimdi hangi takımlıyız? Herkes kendi takımınkini alsın. Ben Beşiktaş alayım.
Ya onları bırak ya, bırak, takım doğum günü mü yapıyoruz?
Bahar Galatasaraylı, sen Fenerbahçeli.
<laughs> Evet herkes doğum günü için kendi takım şeyini alsın işte, neyini alıyorsa. Serpak almamıza gerek var mı?
Şunlara bak Ebru.
Gökhan bunlar şey ya, neydi bunlar böyle
Anne, anne.
Bunlar içine falan koyuyor.
vurup vurup. Evet.
Patlıyor herhalde değil mi o?
Evet.
Anne, anne, anne. Unicorn, unicorn, unicorn.
Unicorn'u varmış Gökhan şurada bir tane.
Ya her şeyi unicorn aldık. Bence şurada değişik alalım. Bu da değişik bir şey olsun.
Farklı mı alalım Bahar?
Evet.
Bu da değişik olsun mu?
Olur.
Şu iyi mi?
Tamam.
Anne ama çok da olur.
Şunu mu alalım, şunu mu?
Ay o çok güzelmiş. İyi ki doğdun.
Şu değil mi sarılı? Ha bunda da var unicorn gibi şeyler falan var.
Evet bu çok güzelmiş. Aa evet onda da var unicorn desenleri. Tamam bunu da alıyoruz.
Tamam bu da güzel.
Anne bak şimdi pembiş patlatıyorsun içine.
Nasıl patlıyor bunun üstüne mi vuruyorsun Bahar?
Evet. Anne bak şimdi bir tane daha.
Ah, bak şurada süsler de varmış. Gökhan içinde bu süslerle dolu. Ama arkadaşlarımıza göstermiyorum ben.
Tamam. Göstermeyelim sürprizler. Onlar sürpriz olsun.
Arkadaşlar evet onlar sürpriz olacak. Size göstermiyoruz.
Bunu en son alalım biz, gösterme.
Bunun içinden ne çıkacak onları tahmin edin.
Bunun için arkadaşlar oyuncak dolduracağız. Buradan alıp dolduracağız hepsini. Bakalım ne çıkacak patlatacak.
Evet size de sürpriz olacak.
Anne bak bunlardan da alalım.
Tamam anneciğim onlardan da alırız. Evet doğru söylüyor. Masanın ön kısmına böyle
Aa.
Bir keresinde
hani
Nerede bulacağız onu?
yapmıştık.
almıştık ya, onu sorarız.
Evet.
Şuna bak anne.
Anneciğim onu bırakalım şimdi.
Ama şey olsaydı.
Ne olsaydı?
Şurada mı? Şurada mı onlar? O masanın önündeki üstüne.
Aa evet burada sanırım. Ama hangi renk alacağız? Unicorn genelde böyle pembe falan.
Aha.
Şu. Ha bu iyi ki doğdun yazısı ama şu şöyle olsaydı iyiydi.
Aa çok güzel. Şu evet o altından yok mu acaba? O çok güzelmiş rengarenk.
Dur şimdi bakarız zaten etrafı her yere dolanacağız. Onlara bakalım şimdi.
Gelin bir de bu tarafa bakalım. Bu tarafta güzel oyuncaklar falan var.
Ama buraya hiç bakmadık ya.
Anne, anne.
Bakmadık mı? Ay Bahar o ne öyle ya? <laughs> Korkunç. Balon alacağız.
Anne bana bana.
Peki
Tamam balonu en sona bırakalım.
Hayır.
balon tamam.
Tamam tamam.
Hadi gelin bakın bu tarafta da bir sürü şeyler varmış.
Aa bu da 6 yaşına.
Harfler var. Banu Ali kaç yaşına girdi?
6.
6.
6'ya mı girdi?
6 sayısını alalım o zaman.
Anne bu da
Hangi renk alalım?
6.
Sarı mı alalım yoksa...
sarı, evet. Sarı alalım. Sarı daha canlı.
Tamam sarı alalım. Sarı istiyor.
Tamam sarı at hadi, sarı at bakalım.
Sarıyı da at bakalım. Gökhan burada daha böyle canlı renkler, balonlar var.
Evet.
Ay şunlar da çok güzel ya. Gökhan şunlardan falan da alsaydık.
Orada ne yok?
Bizim doğum günümüzü eskiden böyle bunlarla yapıyorlardı, hatırlıyor musun?
Evet.
Şunlarla abi bir tane pembe
Bir tane ondan al.
Anne burada korkunç maskeler
peruk var Gökhan'cığım, tam sana göre.
Bana peruk deme Allah aşkına ya.
<laughs>
var.
Bana peruk deme ya.
Arkadaşlar.
Burada korkunç maskeler var.
Ay evet onlara bakmayalım, korkarız. Onları bırakalım. Pastasının üstüne Gökhan şöyle 6 yaş alalım mı?
Anne,
Ne oldu, ne gördün gene?
Gözlük.
Doğum günü gözlüğüm. Bak ben şurada
Evet.
anne bak.
daha güzel bir gözlük gördüm. Ay nine bulmuş Bahar'da.
Herkes kendine beğensin bence bir tane gözlük.
Nine. Tamam herkes kendine bir gözlük beğensin. Ben hangisini alsam acaba? Az önce görmüştüm. Nerede? Şurada şurada.
Burada işte.
Ya benim tarafımı çevirdin kendine ya.
<laughs> Ben buldum bir tane.
Anne ben bunu
Ben bunu alıyorum. Bu gözlüğü alıyorum ben.
Hangisini alıyorsun? Bir taksana gözüne. Çıkıyor mu?
Çıkıyor mu? Bakayım.
çıkıyorum.
Bir çıkıyorsa bir tak bakalım.
Anne ben de takacağım.
Sen de tak. Bahar'a bakar mısınız arkadaşlar?
Sen hangisini aldın?
Anneciğim senin gözlüğün vardı. Gerek yoktu sanki. Zaten benziyor.
Hayır.
Tamam ver şunu. Tak bakalım. Ay <laughs> Bahar.
Bakayım. Benimki nasıl oldu?
Ay sen de ay, ama o taraftan güneş yansıyor sizi güzel çekemiyorum.
Şurada. Şurada. Güzel oldu mu?
Aa, tam parti adamı oldun ya.
Ben bunu alıyorum. Aa!
Hii, Banu Ali'ye de onu alalım Gökhan ya.
Buldum. Tamam. Tamam.
Anne.
Vallahi onu alalım, çok
Tamam.
Anne.
güzel.
Tamam. Unicorn'u aldık bir tane.
Bahar bence bu sana olmadı. Başka bir tane beğenelim.
Başka alır. Ben bunu alayım mı ama?
Bence sen onu kesin al.
Tamam. Parti yazıyor üstünde. Güzel.
Şu hani Gökhan böyle üflüyorduk da böyle gidiyordu ya. Birer tane de onlardan alırsınız ağzınıza. Banu Ali iyi ki doğdun diye bağırırız.
Tamam olur.
Banu Ali'yi bir şok edelim.
Anne ben gözlük almayacağım.
Bence de alma. Senin gözlüğün var anneciğim. Babanla Banu Ali alsın.
Öyle mi? İkimiz mi alalım sadece?
Evet, ikiniz alın. Bahar'ı çünkü
Ne? Bakayım güzel değil mi?
Şunlara bak anne.
Bahar'a uygun bir şey bulamadık. O yüzden bunlar ne?
Tamam.
Gökhan pastanın üstüne mi yapıştırılıyor bunlar? Ay böyle takılıyor.
Lollipop şeker gibi yani.
Çok güzelmiş.
Anne ama anam da ama.
Gerçek şekerlere benziyor.
Doğum günü partime hoş geldiniz, dikkat.
Bahar senin gözlük almıyor mu?
Bahar almıyor.
Emin misin bak? Sonra benim gözlüğüm niye yok diye ağlarsın orada.
Bahar bak şu da güzelmiş Gökhan. Büyük mü?
Evet şekerli gibi.
Şunu bir denesene Bahar'cığım. Parti gözlüğüymüş o da zaten.
Evet. Bunu da beğenmedi.
Aa, Bahar beğenmedi ya. Boş ver, Bahar'ı almayalım.
Tamam ikimiz bunu kullanırız ortak o zaman.
Tamam.
Tamam.
Tamam, ikiniz bir sen takarsın bir o takar.
Tamam. Tamam ikimiz ortak kullanırız onu.
Anne.
Bunlar ne? He, bunlar da mısır patlattığımız onları koymak için bir karton bir kap herhalde.
Tamam alalım. Evet. Mısırları koymak için. Alalım bir tane mısır patlatır mı?
Ama mısır patlatmayız ya. Bahar'la Banu Ali pek sevmiyor.
Aynen.
Bunlar neymiş ya?
Ama bence şundan al güzel. Mesela siz parti yapıyorsunuz ya balkonda falan. Çok güzel olur.
Aa evet, alalım bir tane.
Mısır partisi. Al.
Kaç tane varmış içinde? 6 tane falan mı?
Bakayım. 8 tane diyor. O yeter sana bu.
Oo çok iyi. Gökhan şuna bakar mısın ya? Aa, Selmira'nın bir dahaki doğum gününü kutlarken kromili yapalım mı?
O ne ya? Kromili. Bence de kromili olsun.
Arkadaşlarımız bu videoyu çok beğeni atsınlar, yorum yazsınlar. Belki Banu Asel Mira'nın doğum gününde kromili yaparız arkadaşlar.
Anne başka alacağımız bir şey kalmadı.
Tamam olur.
Artık balonlara geçelim mi?
Balon. Evet balonları. Gökhan, Gökhan bir buraya gelir misin?
Bir saniye dur.
Burada çok güzel bir şeyler gördüm.
Bir şey buldum. Bir şey buldum.
Ne buldun? Ne o?
Unicorn'un masa örtüsü bu olur mu?
Bakayım.
Hayır ya, o deniz kızı.
O olmaz ama evet deniz kızına benziyor.
Olmaz mı?
Biraz böyle pembeli falan olması lazım.
Anne şuna bak.
Ben de gördüm Bahar'cığım, ben şunları gördüm.
Ne gördünüz ya?
Ya şunların güzelliğine bakar mısın? Alalım ne olur ya.
Mum mu?
Tam doğum günü için.
Evet anne bak ben şunu aldım. Şu rengi var.
Fiyatları da gayet uygunmuş.
Hangisini alacaksın?
Hangi renk alalım sizce?
Anne unicorn.
Ya daha önce hiç böyle bir mum görmedim ya.
Şu en alttakiler de güzel. Ha, onlar da güzel evet.
Hayır anne ya, onları almayalım. Bak bunu alalım.
Aa evet ama doğru söylüyor. Şu daha güzel uyumlu olur unicorn'a.
Evet bence de güzel.
Ya Gökhan'cığım bir de şunu mu alsak ya? Bu da çok güzel.
Yeter ama yeter. Doldurdun ya.
Of arkadaşlar bu Gökhan abinizin bu huyları beni mahvediyor.
<laughs>
Anne bak anne.
Gökhan şundan da alalım.
Anne bundan da alalım mı?
Şöyle.
Anne hayır, ben onu tutamam elimde.
Ben tutarım.
Tam babanız tutar. Bundan iki tane alalım mı Gökhan?
Tamam. Tamam.
Anneciğim,
Sen tutarsın.
Bakayım.
anne bundan alabilir miyim?
Şu da var.
Nasıl bir şeymiş bu? Pasta maytabı diyor. Ha iki tane aldım buna tamam.
Evet tamam, ondan da iki tane aldım. Bunlar ne acaba Gökhan? Bunlar daha büyük meşaleymiş. Onları bırakalım arkadaşlar evde çünkü çok fazla duman çıkacağı için bizi rahatsız eder.
Onu bırak. Fazla büyü olmaz. Taçımız var zaten.
Taçlarımız evet çok.
Anneciğim.
Neredesin? Aa baksana şunların güzelliğine ya.
Güzellik yarışması gibi. Ön tarafına takıyor.
Bak ne buldum ben.
Çok güzel. Bundan alalım mı?
Anne.
Güzellik yarışması yaparız belki.
Anne.
Ay ne buldun gene sen? Ne garip şeyler buluyorsun anneciğim. Ne bu böyle ya?
Anne benim arkadaşım da var mı?
Bence iki tane alalım. Bak şu da güzel.
Anne, anne bak
Şu da güzel.
Şu çok güzel bence.
burada şeyler var, balonlar.
Tamam. Bir tane bundan alalım. Bir tane bundan alalım.
Tamam alalım. Onlardan da alalım.
Tamam.
Arkadaşlar bunlar da güzellik yarışmamız için alacağız. Bahar'ı Banu Ali, Asel Mira'yı almadık.
Tamam.
Gerçi Aselmira takmaz bunu arkadaşlar. Kopartır direkt.
Evet.
Baksana şunlara Gökhan, şunlardan da mı alsaydık ya?
Anne şunlardan şey var mıdır? O da unicorn.
Onları bırak kızım ya. Bırak onları. Onlara şey yapmıyorsunuz, oynamıyorsunuz. Şunlardan da mı alsak Bahar?
Anne yılbaşı geldiğinde.
Aa, ne kadar güzelmiş o da. İç içe geçiyor. Bal kabağı gibi. Ama kızım önü korkunç onun.
Baksana şuna.
Korktum ondan, bırak.
Oo.
Gökhan şunlardan da alsak mı? Şöyle boynumuza takarız.
Ya bırak. Balon
Aa, ona
Ya anne hayır.
bak burada var. Buradan balon alalım gel.
bırak, buna bırak ya.
Anne balon alacağız.
Ne alacağız?
Burada var gel, paketten alalım. Paket daha iyi.
Paketli mi alalım? Ama rengarenk alalım ya.
Evet paketten.
Bence tek tek çeksek daha iyiydi.
Bu rengarenk işte.
Hayır ya.
Bence bu daha iyi.
Gökhan bir de şeyi sor.
Aa pembe al. Pembe daha çok var bunda. Ne oldu? Heh.
Gökhan şey yapsak, bu unicorn'un kendi belki balonları vardır.
Hayır ya.
Hani böyle rengarenk.
He.
Biz daha önce Banu Ali Aselmira'ya mı öyle yapmıştık? Evet, Aselmira'ya öyle yapmıştık ya, içinden çıkmıştı bütün balonlar.
Şurada bir şey gördüm ama ne bu?
Ne gördün gene?
Bu ne?
Aa, melek şey kanadı o.
Şey mi acaba? Kanat mı bu?
Ama çok küçük.
Anne.
Küçük değil mi bu?
Anne gel.
Evet, Banu Ali küçük.
Anne gel bir.
Ne oldu? Ne gördün gene anneciğim?
Gel bak. Gel bak. Şu balonlardan olanı seçelim.
Balonlardan mı seçelim?
Aha.
Evet bak burada da var, şurada da var balonlar. Hangisini seçeceğiz?
Burası buradan biraz seçelim.
Ne buldun gene? Bahar da gösterdi, onunla oynamıyorlar ki. Patlatıyorlar hemen.
Ha öyle mi?
Evet.
Tamam onu boş ver o zaman.
Anne bak gel.
Burada balonlar var.
Anne ya da şurada daha canlı.
Rengarenk ya.
Burada daha canlı.
Onlar mı daha güzel?
Hı hı. Bak şunu.
Bunlardan mı alalım?
Bak bunları. Kaç tane? 3 tane.
Bak pembenin bence değişik pembe, mor, beyaz renklere özellikle ağırlık yapalım. Mor da alalım. Bakın açık mor, koyu mor.
Ha açık mı?
Olur.
Bunlardan almayalım mı?
Olur.
Bence bunlardan alalım.
Açık alalım.
Arkadaşlar balonlar istediğimiz gibi değildi. O yüzden onu böyle poşetli olanlardan almayı tercih ediyoruz.
Bu da bak masa örtüsü, düz masa örtüsü.
Masa örtüsü almadık mı biz? Bir dakika bir bakalım.
Almadık almadık. Almadım almadım evet.
Emin misin? Allah Allah, almadık mı?
Almadım.
Şu ne? Bir dakika. Masa örtüsü işte bu.
Aa masa örtüsü almışım.
Unicorn'unu aldık zaten.
Tamam o zaman. Tamam.
Sadece masanın ön kısmına böyle parlak renklerde oluyordu ya.
Evet.
Tamam.
Ama güzel bir renk alalım.
Şunlar var. Parlak. Sarı alalım mı? Sarı çok mu açık olur?
Sarı da güzelmiş ama o da çok mu açık? Öbüründen mi alsak ki?
Hangisine?
Anne.
Diğer sarıdan mı alsak bilemedim ya. Hangi renk uyar?
Bakayım şöyle. Şu masanın önüne. Pembe güzel olur aslında.
Anne bak bunu alalım
Pembe mi? Koyu pembe ama o da çok
Evet.
mı?
koyu değil mi?
Anne hani sosis balonlar var ya bunları şişirmek için.
Ondan var ya anneciğim evde.
Ama anne onun az şey.
Tamam alırız anneciğim, olmadı. Şu işimizi bir halledelim.
Şu nasıl?
Bir tutalım şöyle.
Çok mu koyu?
Çok koyu gibi ya.
Güzel.
Onu soralım da en sonuna karar verin. Bir de balonumuzu alalım.
Tamam.
Masanın önüne alacağımız o süsümüzü en son bakalım.
Şurada balonlar vardı, oraya bak istersen.
Tamam. Paketli balonlara bakalım. Bir dakika neredeydi?
Şurada.
Bakalım.
Bak işte çok var. Şu güzele benziyor.
Anne bak. Varmış.
Ama bunlar biraz küçük gibi değil mi?
Yo büyük balon. Büyük baksana.
Kaç tane varmış içinde acaba? Ama pembe yok ki onun içinde hayatım.
10 tane var bunda.
Pembeli olması lazım.
Anne labubu.
Evet, labubular dolu burası.
Ha, şu altta var unicornlu mu?
Bakalım. Bu çok güzelmiş aslında. Pembeli mavili ama.
6 tane var içinde.
Evet, bundan da başka yok. Kalmamış.
Labubu.
Şunlardan alalım.
Şu nasıl arkadaki?
Şu pembişli, evet bu da güzelmiş değil mi?
Biz bunu
Şu
Güzel al.
alalım.
Al ya, balon o kadar önemli değil zaten ya.
güzel, tamam bunu alalım. Aynen öyle, bizim süslerimiz güzel oldu.
Evet.
O zaman şimdi soralım abiye. Şu.
Son bir masa ön tarafı kaldı.
Evet, onu da aldıktan sonra arkadaşlar biz eve geçeceğiz.
Anne onu da almayalım ya.
Son hazırlıklara başlayacağız. Bir bay bay yapalım arkadaşlarımıza.
Bay bay arkadaşlar.
Tamam. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yazmayı sakın unutmayın. Bu videoyu da bol bol beğeni bekliyorum. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün pikniğe geldik. Gölgelik bir yer bulmamız lazım. Bahar'la Banu Alya'nın arkadaşlar paçalarını böyle içine soktum. Çünkü her yerde kene var, biliyorsunuz ki korkuyoruz biz de.
Evet.
Her yerden kene vakaları duyuyoruz. Siz de lütfen dikkatli olun. Mümkün olduğu surette böyle paçalarınızı içine sokun. Kollarını kısa giydirdim ama niye kısa giydirdim? Bak şu anda biraz tedirgin oldum ben. Bir şey olmaz ama herhalde değil mi ya?
Tamam. Fazla çalılıkların arasına girmeyin. Bizim olduğumuz yerlerde durun, tamam mı? Ben malzemeleri indiriyorum.
Aynen öyle. Bizden ayrılmak yok, tamam mı?
Ha.
Bir şey olmaz baba.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz falan değil mi Banu Alya'cığım?
Orada park var, oraya gitmeyin, tamam mı? Orası biraz çalılık.
Nerede?
İleride.
Şurada ileride park var anneciğim. Oraya gitmiyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Orası çok çalılık kızım.
Hayatım gel biz şu eşyaları bir indirelim aynen.
Malzemeleri indirelim.
Ne indirecektik ya?
Sepet şey aldık ya, piknik sepeti, onu indirelim.
Evet, piknik sepeti, o örtümüz vardı.
Mangalı indirelim.
Mangalı falan indirelim.
Tamam.
Aç hadi. Ne oldu?
Ne oluyor kızım?
Ne oldu? Banu Alya ne oldu kızım? Ne oldu Banu Alya? Kızım niye bağırıyorsun? Ne oldu kızım? Ne oluyor? Niye bağırıyorsun? Böcek mi yapıştı? Çek elini bir bakayım, çek. Kız daha kene mene yapışır da Gökhan bir bak.
Yine mi? Bir bakayım bir. Bir bakayım, göster.
Kızım elini bir kaldır. Bir kaldır da bir bakalım kene mi var gerçekten, bir kaldır.
Bir göster. Göster bakayım. Bana göster çabuk.
Kızım bir göster göster.
Gel, burada var herhalde. Şu arabanın yanına gidelim. Ya nereden geldik ya?
Geç.
Bir piknik yapak dedik, görüyor musun ya?
Ya var ya, yemin ediyorum aklıma gelen başıma gelir. Daha saniye bir ya. Oturamadan ya. Banu Ali bakayım. Göstersene bir. Gökhan bir baksana.
Kızım bir göster hemen çabuk hadi.
Kene mi normal böcek mi?
Getir.
Göster. Az bir bakalım. Hii, Gökhan siyahlık var gerçekten.
Çek elini bakayım. Elini çek bakayım bir. Çek elini.
Bir çek elini. Babam bir baksın. Yapışmış mı?
Siyah bir şey var orada.
Gökhan yapışmış, hemen hastaneye gidelim çabuk.
Bin arabaya bin. Hastaneye çabuk çabuk çabuk.
Yürü. Bahar yürü Banu Ali. Geç arabaya ya. Pikniğimiz de mahvoldu. Gökhan bir şey olmaz değil mi ya?
Bir şey olmaz, hastaneye git.
Hemen hastaneye gidelim. Çabuk bin bin bin. Çabuk geç arabaya. Banu Ali geç. Simsiyah orada duruyor, geç. Ne biçim bu keneymiş ya. Kızım normal böcek değil değil mi? Gitmiyor mu Banu Ali? Bir vursana, gidiyor mu?
Dokunma, dokunmasın.
Dokunmasın. Dur beni de al, dur. Allah'ım yarabbim ne bu başımıza gelenler ya. Çabuk Gökhan.
Anne gerçek böcek anne, kafası şurada.
Kafası mı orada?
Evet şurada şurada.
Ay Gökhan simsiyah.
Hemen gidiyorum, hemen gidiyorum. Emniyet kemerimi tak. Dur, telaş vermeyin.
Bahar sakın dokunma, bir de sana falan yapışır. Sakın. Banu Ali ya.
Hangi hastaneye gideceğiz anne?
Anneciğim devlet hastanesine gideceğiz hemen. Orada acilde bir sürü doktor oluyor. Banu Ali ya.
Anne şey cımbızla çıkaracak değil mi?
Biz çıkartmayacağız anneciğim. Doktorlar çıkartacak.
Yani doktor çıkaracak değil mi?
Tabii tabii doktor çıkartacak.
Dokunma kızım onun üstüne. Doktor dokunması lazım.
Gökhan ya nasıl geçecek bu yol? Uzağa da geldik.
Ben bunu toparlayacağım.
Sakın kopartma Banu Ali ya.
Kopartma sakın.
Saçmalama bak.
Dokunma. Hiç dokunma sen ona.
Sakın dokunma.
Allah'ım ya Rabbim, vallahi çılgına döneceğim ya. Bu ne ya? Banu Alya, Bahar.
Anne ben ona dedim Balmar'a gitme kenemene vardır.
Sen o tarafa niye gittin Banu Alya?
Anne orada sanki kedi gibi bir şey gördüm.
İyi kedi görmüşsün. Belki de kediden mediden geldi. Kediye dokunduysa ondan gelmiştir. Hayvanlarda daha çok oluyor.
Yok ya.
Kedi yaptı baktığımda. Ondan sonra bir çalıma baktım, kendime ağaca çalı aldım.
Nereden geldi sana o? Ay. Kızım bakayım dur. Sakın bak elinde kopartma Banu Ali, sakın. Duydun mu beni?
Ha, şimdi
Acıyor ama.
Acı.
keneye dokunmaması lazım.
Tam dokunmuyor.
Hiçbir şekilde keneye dokunmuyorsun. Sadece doktorlar müdahale edecek, tamam mı?
Yoksa daha da acır.
Tabii Allah korusun.
Gökhan ambulans mı çağırsaydık biz? Gelmezler mi buraya? Uzak burası değil mi?
Ben şimdi yakın hastane, ben hemen giderim hastaneye, merak etme sen.
Tamam hızlı hızlı çabuk.
Baba, anne kıpırdıyor.
Heh.
Kıpırdıyor mu o? Gökhan belki de yapışmamıştır.
Kıpırdıyor.
Ben bir çekeyim mi ya?
Hayır hayır, kesinlikle dokunmayın ya. Doktorların çekmesi gerekiyor bunu.
Doğru. Banu Alya sakın.
Sakın siz ellemeyin.
Anne, anne.
Geziniyor bu resmen ya. Gökhan daha kafasını sokmamış.
Gezmez.
Geziyor sanki.
Yok be, gezmez.
Hayır anne kafasını soktu, kafasını.
Soktu mu?
Sokmuş bak.
Ya kıpırdamıyor doğru.
Tamam tamam, merak etmeyin kızım, merak etmeyin. Şimdi gidiyorum, hastane yakın.
Gökhan biraz hızlı git ya.
Hastane çok yakın buraya.
Ben bunu koparacağım.
Kopartma diyorum bak. Banu Alya.
Anne dokunma sakın üstüne.
Sakın dokunma. Bahar sen kardeşini kontrol ediyorsun, dokunmuyor, tamam mı?
Kırmızı kırmızı gözleri var.
Kırmızı gözümü.
Kırmızı kırmızı gözleri var diyor, doğru. Gökhan bu zehirli olan keneden ya. Kırmızı gözleri var diyor.
Ya belli olmaz. Dur bakayım, sakin olun, bir şey olmaz.
Anne ben
Doktorlar ellediği sürece bunlara bir şey olmuyor.
YouTube'da gördüm. Eğer kolumuza kene yapıştırırsak hiç ellemeyin yoksa daha da acıyabilir.
Doğru, kafası falan içinde kalıyordu değil mi Gökhan?
Tabii kafası içinde kalıyor. Ona bizim dokunmamamız lazım.
Evet,
Ona sadece doktorların dokunması lazım.
Gökhan tansiyonum düştü bak, bayılacağım şimdi ya.
Hiç merak etme.
kopartırsan kafası içinde kalıyormuş ve ölüyor, ölme sistemimiz oluyormuş.
Hızlı. Anneciğim ne demek ya, saçma sapan konuşma kızım ya.
Allah korusun bir şey olmaz. Dur merak etmeyin ya. Doktorlar alınca hiçbir şey olmuyor, merak etmeyin.
Ya nereden geliyor bu hayvanlar böyle hep zehirli bilmem hastalıklar, salgınlar ya.
Anne.
Var ya her şey buldu bu yüzyılda bizi ya.
Her şeyi buluyor hepsi ya.
Efendim kızım.
Zehirli olabilir çünkü bir tane zehirli ilaç içiyordu.
Yok yok, değil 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 değil, merak etmeyin siz.
Hayır zehirli değil anneciğim. İyi düşünelim, iyi olsun, tamam mı?
Tabii tabii, merak etmeyin.
Banu Ali bu sana bir ders olsun. Bir daha benim gitme dediğim hiçbir yere gitmiyorsun, duydun mu?
Tamam.
Ablan orada duruyordu, sen hemen gittin ya.
Muhtemelen yere falan elini sürdü bu kez, bir şeyler yaptı.
Anne ben Banu dedim. Ben Banu'ya dedim. Banu annem söyledi çok uzaklaşmayalım dedim. Banu ama abla ne olacak ya kenemene atarız gider ya dedi.
Ha, attın gitti mi Banu Alya? Ha? Gitti mi attın da?
Anne o öyle demedi de o. Kardeşim bir acil adım at da bari
Ha? Ha, sen bak gelme oraya dedi. Park var dedik ya. Orada park var dedik, hata ettik yani.
Parka gitti, evet parka gitti hemen.
Şuradan dönmem lazım.
Gökhan dön hadi.
Yol uzadı biraz ya.
Niye uzattın yolu ya?
Mecbur dönüş yokmuş ya.
Gökhan bu uzun süre olunca bir şey oluyor mu?
Yok yok, durunca bir şey olmaz herhalde. En kısa sürede hastaneye yetişmemiz gerekiyor. Ben biliyorum kenenin nasıl müdahale edileceğini.
Allah'ım yarabbim.
Doktorların müdahale etmesi gerekiyor. Hiç dokunmamamız gerekiyor.
Arkadaşlarımıza da soralım. Hiç başına gelen var mı arkadaşlar ya da çevrenizde hiç duydunuz mu? Siz neler yaptınız? Lütfen yorumlara yazın ya.
Anne kıpırdıyor.
Nasıl kıpırdıyor kızım? Kafasını sokmuştu az önce.
Anne tuyundan da kıpırdıyor.
Kuyruğundan mı kıpırdıyor? Arka tarafı kıpırdıyor demek ki, kafasını sokmuş.
Benim geçmem lazım. Şuraya bir geçeyim, arabalar gitsin.
Gökhan tam acele de etme. Valla kaza falan yaparız. Dur. Şu arabadan sonra geç.
Merak etme, merak etme. Tamam geçtim.
Heh, geç şimdi. Ne oldu?
Ne oldu?
Niye bağırıyorsun sürekli?
Haftaya yaptı asansör tele çatıyordu.
Çıksa keşke kendi kendine kafası, ama kafası kalır orada. Yok kendi çıkamaz bu.
Yok yok. Hiç dokunmayın.
Yok bittik ya, bittik.
Kendi çıkarsa kendi çıkar zaten. Çıkmazsa doktor çıkartacak onu şimdi.
Anne vallahi ben de bilmiyorum dinozor olduğunu. Anne en son böyle...
Keşke beni çağırsaydın anneciğim. Banu Ali uzaklaşıyor diye. Belki olmazdı ya.
Anne çağıracaktım da bu arada ödüm koptu.
Ya bir de benim tansiyonuma falan baksınlar. Şu çocuk bir iyileşsin. Banu Ali sana büyük bir ceza vereceğim yani.
Anne bence...
Şunu bir çıkarsınlar ben. Ne demek bayılıyorum? Bak saçma sapan hareketler yapma. İyice korkutma ya.
Simsiyah bir şey değil mi ya? Nasıl bir şeyse baksana.
Evet simsiyah, bir de kırmızı kırmızı noktaları var gibi.
Arkadaşlar bir kez bir mağazaya gitmiştik, babama eline simsiyah bir böcek düştü.
Evet Gökhan, burada çok böcek türü de çok fazla ya.
Evet. Evet, Kara Fatma düştü avucumun içerisine ya.
Çok fazla. Evet yeşillik var ya, herhalde ondan dolayı.
Evet.
Arkadaşlar baksanıza çok yeşillik var burada.
Anne bu arada sizin saçınız. Niye öyle böyle çok böyle uzun yerlere gittiniz?
Anneciğim piknik yapalım dedik. Nereden bilelim? Piknik yeşillikte olur. Kene olduğunu nereden bilelim orada? Tamam her yerde var diyorlar ama eğlenin diye yaptık. Hamağımızı falan getirmiştik. Mangalımızı getirmiştik ya. Neyse Gökhan.
Anne ya hani böyle bir şey daha var yanına getirmiştik.
Efendim. Evet anneciğim ya, sizin oynayacağınız top da getirmiştik. Oyun oynayacaktık. Ne kadar güzel bir gün geçirecektik bugün.
Nasıl oldu ya? Dur.
Mahvoldu ya. Daha ne kadar var Gökhan?
Herhalde bir 10 dakika daha var. Sabredin. Geldik.
Banu Ali iyi misin anneciğim? Bak başın falan dönmüyor değil mi?
Yok dönmez dönmez. Merak etmeyin, bir şey yok.
Dönüyor.
Dönüyor mu? Gökhan dönüyor diyor bak.
Dönmez. Sakin ol. Sakin olması lazım biraz. Bir şey olmaz.
Baş dönmesi, mide bulantısı falan, bunlar önemli şeyler ya, göstergeler. Ne oluyor? Bak midesi de bulanıyor Gökhan biraz. Ya hızlı da gidemiyoruz.
Poşet al poşet.
Poşet. Ya poşet mi düşünüyorsun?
Poşet var.
Çocuğun midesi bulanıyor Gökhan, zehirler falan da çocuğu. Bayılırsa ne olacak arabada?
Ya bir şey olmaz ya. Abartmayın ya.
Ben 112'yi arayayım mı?
Ya geldik zaten, neyini arıyorsun? 2 dakikada vardım oradayım.
Uf, tamam arkadaşlar ya. Uf, siz de dua edin ne olur. İnşallah bir şey olmaz. Banu Ali ya biraz
Acıyor.
Acımaz kızım, merak etme, bir şey olmaz.
kafanı geriye yasla. Su ver. Su ver kardeşim, su ver.
Su versem gider mi?
Su falan üstüne hayır dökmeyin, sakın dökmeyin. Bütün vücudunu falan sokar şimdi, orada çıkartamazlar.
Hiçbir şey yapmayın, hiçbir şey yapmayın. Hiçbir şey yapmayın. Sadece su iç.
Su iç, su iç.
Arkadaşlar benim de bu elime ne oldu derseniz kapıya kıstırdım.
Yani bugün varan iki. Bahar elini kestirdi. Ay kıstırdı kapıya.
Evet, iki oldu.
Kanattı. Banu Alya böyle oldu. İnşallah başka bir şey olmaz daha.
Kırmızı ışığa yakalandık Gökhan. Gelmedik mi daha? Nerede ya?
Geldik geldik, hemen yan tarafı işte, baksana hastane yazıyor.
Şu taraf mı?
Hı hı.
Nerede? Tamam gördüm.
Nerede kızım bakayım.
Çok acıyor.
Kızım nasılsın? İyi misin Banu Alya? Kendini nasıl hissediyorsun?
Çok kötü.
Yaslan geriye doğru, dinlendir kendini. Geldik hastaneye, dur.
Geldik kızım, 5 dakikalık işi kaldı.
Ne demek bayılıyorum?
Bayılıyorum.
Gökhan şaka mı yapıyor bu, ciddi mi?
Bayıldı. Bir dakika tamam dur, yeşil yanıyor bekle.
Bayıldı mı gerçekten? Ya yeşil de yanmadı. Bahar kardeşine bak anneciğim.
Yanına geç kızım.
Azıcık da sosu var.
Anneciğim bir su falan dök azıcık ellerine falan. Kafasına dök aynen. Çıkart çıkart.
Oy.
Dök anneciğim dök. Hepsini dökme kızım, az dök. Banu Alya kendine geldin mi birazcık? Açtın kapattın gözünü, aç gözlerini. Ya Allah'ım ya Rabbim çıldıracağım. Geç ya. Kırmızı ışıkta geçsen bir şey olur mu?
Olmaz olmaz, bir dakika.
Ya bir kornaya falan bas, bir şey yap ya. Kornaya basıyorlar hadi, niye geçmiyor bunlar?
Anne kırmızı ışık yanıyor.
Kırmızı ışıkında bir şey olmaz. Sakin olun, bir şey yok.
Ya niye geçmedi bu kırmızı ışık bir saattir ya? Çıldıracağım, çocuk bayıldı.
Hadi.
Bir kardeşine bak arada. Bir Banu Ali de uyansın çabuk.
Aman ya.
Yandı yandı tamam.
Yandı mı?
Bekleyin, sakin olun. Geldik zaten, bitti.
Çabuk. Dön, nerede hastane hadi.
Hemen geldik şurası.
Kimliği neredeydi? Yanımda mıydı? Kimliksiz acil alırlar değil mi?
Ya ben TC'sini biliyorum, gel sıkıntı yok.
Tamam. Çabuk çabuk çabuk.
Ezberimde TC.
Allah'ım yarabbim inşallah bir şey olmaz Gökhan ya. Geldik hastaneye. Girişi neredeydi buranın?
Hemen şu solda giriş var, dur.
Allah Allah.
Dön dön dön. Dörtlüleri falan yak, bize bir yol versinler hadi.
Dur yakıyorum, gerek yok, geldik zaten.
Şurada bir hemşire vardı, ona mı önüne mi verseydik, ne yapsaydık, bir şey yapar mı?
Devlet hastanesi. Geldik vallahi geldik.
Tamam geldik. Ya hadi geç şunları, geç ya.
Hadi çabuk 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 çabuk.
Bir park et hadi bir yere. Geç şunları. Giriş nerede? Acili bulmamız lazım. Acil nerede? Acil servis ek binası diyor.
Evet evet ileride ileride dur biliyorum.
Burası değil. Çabuk. Yok orası değil.
Şurası mı?
Neresi?
Şurası sol taraf sol taraf.
Dön dön dön. Geldik mi? Geldik işte burası, tamam.
Geldik şurası.
Acil yazıyor mu?
Yazıyor yazıyor.
Tamam acildeyiz.
Dur şuraya arabayı çekeyim ben.
Sen Banu Ali'yi hemen kucağına al.
Tamam.
Çabuk. Hemen inelim.
Hemen indim dur bekle.
Çabuk çabuk gelsene, ne oyalanıyorsun? Al çocuğu kucağına. Kucağına al kucağına.
Bana gel.
Şunu da alayım bence.
Gökhan sedye mi getirselerdi, ne yapsaydık ya?
Ne olur olmaz.
Al kucağına. Gel Bahar gel. Gökhan çantayı da almadım ben. Banu Ali ya.
Tam dursun gel.
Dur ben bakayım dur.
Uyandı biraz, gözlerini açtı sanki.
Gözlerini aç. Şu gölgeliğe mi götürelim dur. Ya hastaneye götürseydik direkt Gökhan.
Dur gözünü açtı dur.
Açtı mı?
Şöyle dursun bakayım gel. Kalk bakayım.
Banu Ali. Nerede Kene? Kene nerede?
Şaka yaptım.
Ne şakası kızım?
Kızım ne şakası? Deli misin, hastaneye gel.
Kızım sen...
Gel gireceğiz gel bakalım.
Bahar senin bundan haberin var mı? Bahar da gülüyor.
Yo.
Doğruyu söyle.
Yo. Anne vallahi benim yok haberim.
Senin de haberin vardı. Ya bizi hastaneye acile getirttirdiniz. Şaka mısınız? Ambulans burada ya.
Gelsene bir.
Göster kolunu.
Yok ki.
Şuradaydı. Çevir bakayım bir elini. Öbür tarafını çevir. Yok bir şey.
Kandırmış kandırmış, gülüyor gülüyor.
Baksana bir sen şaka mı yaptın bize? Kızım böyle şaka mı olur?
Sen koluna ne taktın bana bak bakayım. Koluna ne taktın sen?
Ot taktı değil mi orada bir tane yaprak taktın ya?
Ya bunu gerçekten verelim bak şurada doktorlara falan, bizi kandırdı diye. Bu yatsın bir gün hastanede.
Kızım ben ta nereden geldim gözünü seveyim piknik yapacağız. Böyle şaka mı olur ya, yüreğimize indirdin ya.
Buna ceza verelim biz ya. Evi temizleme cezası verelim buna.
Arabayı temizlesin ya.
Tuvaletleri bile bu temizlesin. Evet arabayı temizle. Yürü. Yürü seni gidi yaramaz.
Gel ben bunu yine hastaneye sokacağım. Gel buna bir serum taksınlar. Gel gel gel.
İğne yapsınlar ya da iğne yapsınlar.
Gel şu ambulans abiye söyleyeceğim gel.
Şöyle vitamin falan yapsınlar ya.
Gel ambulans abiye söyleyeceğim gel.
Baksana orada ambulans falan orada. Yürü Banu Ali yürü.
Gel gel.
Geç geç geç.
Gel bakayım.
Bak gelmiyor.
Gel.
Yaramaz seni. Arkadaşlarımıza diyelim. Arkadaşlar hiç oldu mu böyle şaka?
Olmadı. Güzel olmadı. Bu olmadı bize.
Olmadı. Yorumlara yazın arkadaşlar.
Yüreğimize indik ya.
Beğenilerinizi yapın. Her beğeni Banu Ali'ye kınama olsun, olur mu? Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.